EBEVEYNLERİNİN olumsuz eleştirilerine maruz kalan çocukların ne yaşadıklarını ve ne yapmamız gerektiğini konuşalım istedim bugün. Düşünsene, yine yanlış yaptın. Sen zaten hep böylesin. Bu sözlere belli bir süre sonra maruz kalan çocuk sanki kendi sözleriymiş gibi içselleştirir. Yani dış ses olmaktan çıkar, içselleştirdiği iç sesi olur. Kendi ebeveynlerinin sözleriyle kendini eleştiren bir iç sesi oluşmuş olur. Ve bu yetişkin olduğunda da kendine karşı acımasız ve kendini değersizleştiren, affetmeyen bir birey haline gelebilir.
Çok doğru söylüyorsun. Kişiler kendilerine karşı koşullu bir özdeğer geliştirebiliyorlar aslında. Şöyle oluyor, yetişkinlik dönemine geldiğinde bir şeyleri başardıklarında ya da onay aldıklarında kendilerini değerli hissettikleri için bu durumu sürekli devam ettirmek zorunda olduklarını düşünüyorlar. Daha böyle mükemmelliyetçi bir yapıya sahip olabiliyorlar. O yüzden bu konuda şeyi fark etmek çok önemli. Kendilerini eleştirdiklerinde bu iç sesin kendileri tarafından geldiğini mi yoksa zamanında annesi babası tarafından söylenen sözler olduğunu mu fark etmek çok önemli.
O zaman şurada küçük bir örnek verebilirim. Yükleme bakabiliriz burada. Yani yanlış yapıyorsun başkasının sesi, yanlış yapıyorum benim iç sesim. Burada böyle bir yüklem örneklemesi hoşuma gitti.
Evet, kesinlikle bu şekilde fark edebilirler kendi iç sesleri mi yoksa ebeveynlerin sesi mi. Onun dışında kendilerine karşı daha şefkatli yaklaşmayı öğrenebilirler. Çünkü çok katı bir tavırdansa kendilerine karşı daha şefkatli. Evet, ben hata yaptım ama bu benim insan olduğumu gösterir. Ya da bu şey mükemmel olmadı ama hayatta hiçbir şey zaten mükemmel değil. Elimden geleni yaptım gibi daha yumuşak bir bakış açısıyla bakabilirler. Çok ilerleyen durumlarda da zaten şema terapi ve duygu odaklı terapi faydalı olabilir.